Gördüm ki hala bazı şeyleri anlatmakta, ifade etmekte siz de zorluk çekiyorsunuz. Hatta anlam vermekte zorluk çekiyorsunuz hepimizin olduğu gibi. Futbolun içine çok bilim girdi kabul ediyoruz. Futbolun için futbolun rüzgarı, futbolun hızı çok değişti. Avrupa Şampiyonası'nın başarısızlığı sadece İtalya maçında kırılan özgüvenimize bağlıyor ki bağlanıyor ki ben öyle olmadığını düşünüyorum. Bizim final maçımız İtalya maçı değildi. Bizim final maçımız Galler maçıydı. Biz 1-0 gerideyken Mert Müldür'ü içeri attık ve turnuva elden gidiyordu hocam. Bir reaksiyon lazımdı. Bizim çevirdiğimiz maçlar da bu reaksiyonlar üzerinden geldi. Hocam şurası siz az önce Galler maçında yenilen ikinci gole değindiniz. Hocam o top oraya gelmemeliydi. Ve benim izlediğim son 8-10 maçları izlediğim milli takım formasyonu sadece bir oyuncunun değişimi üzerinden yapmaya çalışıyoruz. Yani o gün Cengiz kötüyse Hakan Çağlanoğlu'nu sola çekip onun üzerinden devam ediyoruz. Ya da ya bunun için biraz daha biraz daha çaba sarf etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Biraz daha vakit ayırmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hızlandı hocam. Yani dünyada futbol oyuncuların pozisyon değiştirmeleri çok hızlandı. Bunu nasıl atlatacağımızı bilmediğinizi de ifade ettiniz. Bunu da oyuncuların göstereceği reaksiyon... bilemezsiniz anladım. doğal olarak. Anlıyorum Hayır, hocam. Ben öyle bir şey demedim. Sen diyorsun bunu söylediniz hocam. Ben söylemedim. Hayır şöyle söylediniz. Ya yani bu turnuvanın değil. bundan sonraki yatsımasının nasıl olacağını henüz bilmediğinizi ifade ettiniz. zaman gelmeden ben şimdi ileriye de tabii kafamda düşünce anlattım ya burada bir saattir konuşuyorum ya. Biz sen bite de ben cevap vereyim daha iyi olur. Şimdi Peki hocam. Anlattıklarımız zaman boşuna konuştum burada. Tam tersi. Estağfurullah hocam boşuna konuşmadınız tabii e, ki de. E, bunları konuştuk. Ben de diyorum ki yani ileriye dönük yarının ne olacağını biliyor musun sen? Ama ben bilmeyeceğim ama da, sizin bilmeni var. sizin bir fikriniz olması olduğunu düşündüğümüz için burada olduğumu ifade ediyorum ben zaten. Onu, onu duymak işte. istedim ben hocam. E, Soruyu e, tam e, toparlayalım Tümer Bey. Soru şu, e, biz bu hıza yetişebilecek miyiz? Şimdi sizin dediğiniz e, işte e, reaksiyon gö gösteriyoruz. Ya biz hiçbir şey yapmadan buraya gelmedik. Burada da insafsızlık yapma ya. Hakikaten yapma. Çünkü bir takım oyunu olmadan zaten anlatayım anlatayım. <laughs> takım oyunu olmadan hiçbir iş yapma şansı yok. <laughs> Ben ikinci bölgede oynamak istedim ama biz birinci bölgede kaldık. Neden olmadığına dair bir fikir edinmek diye istiyorum. Neden olmadı? Bu sadece İtalya maçı İtalya'yı kaybetmekle olacak bir şey değil diyorum hocam ben. Tümerciğim. Portekiz'e de kaybettik 2008'de. 2016'da Hırvat'a da kaybederek başladı. Şimdi buradan bir cevap edinmek için burada olduğunuz bir an. Ne, cevap istiyorsunuz? Yani sorun alayım da cevabını da vereyim ya. Yani. Ki verememe işte az evvel anlattım. Ya İtalya maçının gölgesinde kalan bir takımdık dedim ben.